Ya ulan bir havalar bir havalar. Biz senin kızının katilini yakalamaya çalışıyoruz. Kime hava yapıyorsun ya?
Neyse, hiç olmazsa bir şeyler öğrendik. En azından Ela nerede oturuyormuş onu biliyoruz artık.
Bana bak, bu sefer itiraz istemem. Ela'nın evine sen gidiyorsun. Ben şu Bilal denen adamla konuşacağım, tamam?
Tamam, olur.
Sen tamam mı dedin bana ya? Allah Allah!
Evet.
Başımıza taş mı yağacak nedir arkadaş? Kıyamet alameti gibi bir şey bu ya.
Galiba.
Ela Özen'in adresini öğrenen komiser Ayça hemen olay yeri inceleme uzmanlarıyla birlikte adrese gitti.
Banyoda iki diş fırçası var.
Ablası bahsetmişti, kızın bir sevgilisi varmış. Ama kim olduğunu bilmiyorlar. Kız devamlı inkar ediyormuş.
Bilal Sezgin, 57 yaşında, Bozkurt Özen'in iş ortağı.
Bozkurt Bey'le aranızda bir husumet olduğunu öğrendik. Bunun sebepleri hakkında birkaç soru sorabilir miyim size?
Cinayet büro bir soruşturma yaptığına göre basına çıkan haberler doğru demek ki. Bozkurt'un kızını vurdular değil mi?
Sizce? Sizce vurulmuş mudur?
Bilmiyorum.
Şimdi diyelim ki basında çıkan haberler doğru. Sizce Bozkurt Bey'in kızının öldürülmesi için bir sebep var mı?
Bilmiyorum.
Bozkurt Bey ve siz aranızdaki husumetin sebebi nedir?
Özen Holding'e ait bir alışveriş merkezi inşaatında beraber çalışıyoruz. Ama Bozkurt Bey ödemelerde yaşanan gecikmeleri önleyemediği için inşaat yavaşladı. Bunun suçu da benim üzerime kaldı tabii.
Anlamadınız. Koskoca holding. Nasıl ödemelerde gecikme olur?
Geçen hafta holding hisselerindeki düşüşten haberiniz vardır. Bütün haberlerde çıktı. İçeride neler dönüyor bilmiyorum. Ama bir şeylerin ters gittiği açık. Bozkurt Bey geçen ay kendi bankasını yabancı bir şirkete sattığında dedikodular başlamıştı zaten.
Şimdi bir saniye, bir saniye. <laughs> Yani ben bu ekonomi zırvalarından hiç anlamam. Yani holdingin durumu kötü mü gidiyor diyorsunuz?
Ben bir şey demiyorum. Duyduklarımı söylüyorum sadece.
Komiserim, salonda bir kredi kartı ekstresi bulduk.
Sağ ol Murat. Telefonu da delillerin arasına koyun. Bilişim incelesin.
Kızın kredi kartı ekstresine göre 10 gün önce pahalı bir halı alınmış. Bu evde halı falan gördün mü sen?
Evde yatak odası haricinde halı yok.
Ben de görmedim.
Aramızdaki anlaşmazlığa dönecek olursak, Bozkurt Bey işi benim elimden alıp başka bir firmayla anlaşabilmek için dava açmış. Ama korkmuyorum. İşin gecikmesinin sebebi ben değilim.
Şu alışveriş merkezi projesi. Bayağı milyon dolarlık iş değil mi?
Büyük bir iş, evet.
Ve siz kaybetmek üzeresiniz.
Konunun nereye varacağını görür gibiyim.
Milyon dolarlık bir işi kaybetmemek için Bozkurt'un kızını öldürür müydünüz?
Neden? Elime ne geçerdi? Kızını öldürmüş olsam dahi gördüğünüz gibi işi geri alabilmek için hala mahkeme gününü bekliyorum.
Evet, evet başkomiserim. Adamın şu husumeti olan iş ortağıyla da konuştum. Ama bir şey çıkmadı. Yani kızı öldürmek için bir sebebi olduğunu zannetmiyorum ama ben yine de işin peşini bırakmayacağım.
Kızın evinden bir şey çıktı mı?
Şimdi yeni geldim eve. Ayça ilgileniyordu. Bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama benim yine bakmam lazım tabii.
Tamam, sık sık haberdar edin beni. Ayrıca didişmeyin.
Tamam, baş üstüne. Olur olur, söylerim onu da. Tabii tabii yanımda zaten, hemen kapatınca söylerim. Başkomiserim, söyle lafından çıkmasın diyor.
Eminim. Neyse. Ela 10 gün önce yeni bir halı almış ve kredi kartıyla ödemiş.
Hadi ya. Güle güle kullansın diyecektim ama.
Ama birazcık daha dikkat edersen ki bu senin için çok zor biliyorum, evde halı olmadığını görürsün.
Çok sağ ol, teşekkür ederim yardımların için.
Neyse. Teslimat fişinde adres belirtilmemiş. Ama alındığı yapı market buralara yakın. Bence bir gidip bakalım, teslimat adresini öğrenelim. Tahminen kızın başka bir evi daha var. Belki de tadilat halindedir. Kızın parmağındaki verniğin sebebi de o olabilir.
Hadi gidelim o zaman, ne bekliyoruz?
Halının alındığı yapı markete giden komiser Ayça ve komiser Selim aldıkları bilgi doğrultusunda Kenan Bayral'ın evine ulaştılar.
Buyurun.
Ben cinayet masadan komiser Ayça. Bu da ortağım komiser Selim.
Cinayet masamı?
Evet.
Ela Özen'i tanıyorsunuz herhalde.
Evet, tanıyorum.
Ela hakkında birkaç soru soracaktık.
Tabii, buyurun.
Kenan Bayral, 33 yaşında, maktulün arkadaşı.
Ela arkadaşımmış galiba.
Evet, arkadaşım.
Arkadaştan da biraz öte galiba.
Bir ilişkimiz vardı evet. Ama ailesinin öğrenmesini istemiyorum. Zaten kimseye söylemedik.
Niye? Madem bir ilişkin var, delikanlı gibi çıkıp söyleyeceksin.
Öyle değil. Ela'nın ailesi biraz tutucudur.
Ve de güçlü.
Neden bunları soruyorsunuz? Ela'ya bir şey mi oldu?
Vallahi biz de onu öğrenmeye geldik. Ne oldu Ela'ya?
Bilmiyorum.
Sevgilisi değil misin sen?
Evet ama
Nerede Ela?
en son dün görüştük. Ben öğleden sonra 6 gibi ilaç içip uyudum. Daha sonra akşam ne yaptı bilmiyorum. Ben de öğleye doğru kalktım ve...
Ela'yı bir öldüreyim dedim.
Ne alakası var? Ela öldü mü?
Üzülmüyorsun. Çünkü ne olduğunu biliyorsun zaten değil mi?
Şok oldum.
Biz geldiğimizde yüzün gözün şişikti. Ağlamış gibiydin. Neden?
Yeni uyanmıştım.
Öğlen uyandım dedin lan. Akşam mı oldu şimdi?
Ela'dan haberin var değil mi?
Anlayamıyorum.
Ben biraz evi gezeyim ya. Lavabo nerede?
Hemen merdivenleri geçince sağdaki kapı.
Kenan, bak bize yalan söylemek istemezsin. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bize Ela gerçekten neredeydi, en son ne zaman gördün onu söyle.
Dedim ya dün.
O yalandı. Şimdi doğruyu söyle.
Beni haksız yere suçluyorsunuz.
Daha suçlamadık ki. Yoksa bir suç mu işledin?
Yolculuk nereye Kenan?
Efendim?
Yolculuk diyorum nereye? Ya benim sesim duyulmuyor mu Ayça?
Duyuluyor Selim, merak etme. Kenan burada zaman kazanmaya çalışıyor.
Ha iyi. Ben açayım o zaman onun kulaklarını.
Tamam. Ela'nın öldüğünü biliyorum. Tamam mı? Biliyorum.
Ha şöyle birader ya. Bak ne güzel. Şimdi anlat bakalım. Neden ve nasıl öldürdün?
Yemin ederim ben öldürmedim. Dedim ya dün gördüm diye en son. Dün gece nerede ne yaptı hiçbir fikrim yok. Bugün haberlerde öğrendim. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
O bavul ne için peki?
Kendimi kaybettim. Aklımı yitiriyorum. Ne yapacağımı bilemedim. Bir otele ya da bir arkadaşıma gidip orada kalmayı düşünüyordum. Yalnız kalmak istemedim.
Bize neden yalan söyledin peki?
Onu öldürdüğümü ve kaçtığımı düşünmenizden korktum. Haberim yokmuş gibi davranıp atlatmaya çalıştım. Yemin ederim.
Şimdi ne düşünüyoruz peki senin hakkında sence?
Bence biz arkadaşı bir alıp merkeze götürelim.
Gerçekten masumum ben. Babasına sorun. Hiç tekin bir adam değildir. Onlar yapmıştır. Zaten sürekli babasından korktuğundan bahsederdi bana Ela.
Ya tamam birader. Sen bizle merkeze gel bakalım. Önce bir yazılı ifadeni ver. Parmak izi, swap falan. Sonra bakarız masum musun değil misin? Hadi.
Yemin ederim Ela'yı ben öldürmedim.
Hadi.